Bugün ilk çalımın birinci hareketi şu. Evet arkadaşlar, ikinci hareket böyle yapmıştık. İkinci de bu. Ee, üçüncü hareketimiz ise ilk hareket böyle, ikinci hareket böyle, üçüncü harekette adamı kandırıyoruz böyle. Evet arkadaşlar, ikinci çalımımız ise ilk öncelikle ilk harekette şöyle. Evet arkadaşlar, ikinci çalım, ikinci hareketimizde böyle yapmıştık. Sonra hemen böyle yapıyoruz. Ve bunu hızlı yapmanız çok önemli, yoksa sizinle dalga geçiyorlar. Evet arkadaşlar, şimdikinde de böyle böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci adımda da bir, iki, üç yapmıştık. Buradan adamı ilk çalım hareketimizde ise step over yapacağız. İşte böyle yapıyoruz. Evet, sıradaki hareketimizin adı rulet. İlk adımda topu sürüyoruz. Sonra böyle çekiyoruz. Evet, ilk adımda topu sürmüştük. Böyle almıştık. Bu adımda da böyle